Böcekler çok daha üstün bir uçuş sistemine sahip. Bakın böceklerden önce şu videoyu da gösterelim. Mesela atmacadaki manevra kabiliyetini biz uçakları uyarlamak istiyoruz. Çünkü şimdi göreceksiniz dar bir yerden bakın nasıl kanadını katlayarak geçebiliyor.
Maşallah.
Maşallah.
Ama çok maşallah, çok acayip.
Maşallah. Evet.
Maşallah.
Çok acayipmiş hakikaten.
Uçuşunda hiçbir bozukluk olmuyor. Hiçbir bozulma olmuyor. Dengesizlik olmuyor. Denge kaybı olmuyor. Bunu uçakları uyarlamaya çalışıyoruz. Bu şekilde dar bir yer söz konusu olduğunda uçak kanadını farklı açılarda değiştirebilecek ve uçuşuna devam edebilecek. Yani bizim ulaştığımız seviyeden şu an çok daha üstün bir seviyede kuşların uçuşu. Böcekler çok daha üstün bir teknolojiye sahip. Çünkü biz teknolojik olarak şu an şunu biliyoruz. Bir cihazı siz ne kadar küçültürseniz ve işlevini kaybetmezse o cihaz o kadar teknolojiktir. Böcekler işte böyle. Böcekler hem çok daha küçükler, narin gözükmelerine rağmen çok dayanıklılar ve kuşlardan daha mükemmel uçuş sistemlerine sahipler. Mesela şurada gördüğünüz fotoğrafta helikopter böceği. Helikopter böceği kanatları dikkat ederseniz ince gözükür. Gerçekten incedir. Hassas gözükür ama havada uçarken kendi ağırlığının yirmi beş katı fazla bir ağırlığı kaldırabiliyor. Onunla uçabiliyor helikopter böceği. Çok güçlü bir canlı.
Maşallah.
Ona bakarak şu Sikorsky modeldeki Sikorsky ve Kobralarda da biraz model alındı, örnek alındı. O, uç, o helikopterler geliştirildi. O helikopterler ama sürekli düşmeye devam ediyor. Düşen helikopter böceği henüz görmedik. Çünkü çok üstün bir teknolojiye sahip maşallah.
Doğru.
Maşallah.
Düşmediği gibi bakın şurada gördüğümüz fotoğraftaki gibi bir bitkiye bu şekilde yanaşabilir helikopter böceği. Ama hiçbir Sikorsky ya da hiçbir helikopter bir binaya ya da bir platforma asla bu şekilde yanaşamaz, parçalanır. Şu sağda gördüğümüz meyve sineği bakın özel bir tür ve saniyede bin kez kanadını döndürebiliyor. Saniyede bin hareketi çok özel bir hareket. Ama dünya rekoru onda değil. Dünya rekoru bu tatarcıkta. Bu tatarcık saniyede iki bin iki yüz kırk kez kanadını döndürebiliyor. iki bin iki yüz kırk. İnanılmaz yüksek bir hız maşallah.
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 Biz bırakın o kanat hareketini, sabit bir şöyle ileri geri sürtünme hareketini bile saniyede iki bin kere yapamayız teknolojik olarak. Öyle bir motora sahip değiliz. Yapacak olsak oksijen yanıcı bir madde olduğu için alev alır, tutuşur. Tatarcık neden tutuşmuyor? Çünkü saniyede iki bin iki yüz kırk kez dışarı hava pompalıyor kanatlarından. Kanatlarda çalışan bir klima var.
Maşallah.
Ve kanat hareketine dikkat ederseniz yavaşlatılmış görüntüde bile algılayamıyoruz. Ses frekanslarını bölüyor bilim adamları. Öyle kanadın iki bin iki yüz kırk kez vurduğunu anlıyoruz. Ve klima sistemi olduğu için de hiçbir zaman tutuşmuyor, yanmıyor.
Maşallah.
Maşallah çok daha üstün bir teknoloji hocam. Gördüğünüz gibi.
Maşallah.
<laughs> Saniyede iki bin iki yüz e, kere bir hareketi yapması.
İnşallah.
Bir de o hareketin çok büyük özelliği var. E, evet, onu bir değiştirebilir miyiz?
Özel bir hareket değil mi?
E, no, no, düz, düz bir hareket yapmıyor. Yani öyle zannedildiği gibi menteşe hareketiyle uçmuyor kuş. Evet, bakın şimdi burada kuş uçuşunu, e, sinek pardon, sineğin uçuşunu e, deneysel olarak incelemişler. Nasıl hareket yaptığını hep birlikte göre, inceleyelim şimdi.
Böyle bakın ileri geri bir hareket yapıyor. İleri geri bir hareket yapıyor. Şimdi bu hareketi ağırlaştırmış olarak gösterecek zaten. Laboratuvarda inceleyecekler. Düz aşağıdan yukarı bir hareket değil bu.
Until a few years ago, scientists had no idea how flies flew, let alone how to copy them.
Bilim adamlarının hiçbir fikri yoktu diyor kısa bir süre öncesine kadar sineklerin nasıl uçtuğuna dair.
But now the fly's secrets are being unraveled, and it needed a whole new branch of aerodynamics to understand it.
O biraz önce Erdem'in bahsettiği, bakın iki bin iki yüz kere yaptığı hareketi nasıl yapıyor?
Deep in the basement of Caltech, the California Institute of Technology, there's a fruit fly with a half a meter wingspan, a working model, submerged in hundreds of liters of oil.
Şimdi hep birlikte göreceğiz. California Institute of Technology dünyanın en gelişmiş laboratuvarlarından birine sahip. Orada inceliyorlar nasıl bu hareketi yaptığını ve neden bu hareketi yaptığını. Onun da bir sebebi var.
The oil behaves like air would over the tiny real fly.
Onu bakın robot bir sinekle taklit ediyorlar. Robota o hareketi yaptırıyorlar.
Injecting air bubbles into the oil
Bakın ileriye kanadını öne alarak, keskin kısmını öne alarak ileri götürüyor.
shows the scientists what happens as the insect flaps its wings.
Sonra diğer arkaya götürüyor.
An exact replica of the real thing, but at a scale which makes it easier to
Bu hareketi yapıyor saniyede iki bin iki yüz kere. Yani <laughs> düz bir hareket değil, çok acayip bir şey. Saniyede iki bin iki yüz kere hareket yapması mucize. Şu hareketi yapması olağanüstü mucize yani böyle maşallah.
study.
Olağanüstü mucize değil yani, mucize üstü mucize maşallah.
Mucize.
The wing creates spinning masses of air around it.
Bunun da bir sebebi varmış. Onu ortaya koyuyorlar. Bakın e, özel bir yağın içerisindeki kabarcıkları inceliyorlar.
Some of these vortices spin off beneath the wing, producing some lift.
Neden böyle bir hareket yapıyor? Nasıl bir hava akımı oluşturuyor diye. Çok düzenli bir hava akımı oluşturuyor. Bakın dikkat ederseniz şimdi onu gösterecek.
Maşallah.
Böyle vortex vari hareketler oluşturuyor kanatlarının kenarına, kenarından itibaren. Onu gösteriyor hava akımı. Bu hava akımı sayesinde uçuyor.
But the scientists noticed that one vortex
Şu hareketin iki bin kere olması
Evet.
stays attached
maşallah çok
Ve
just
mucizevi hakikaten.
her vuruşun da aynı olması, aynı
behind the front edge of the wing.
Evet, evet.
estetikte.
Aynı olması şart zaten, olmadığı takdirde uçamıyor.
Sıradan bir hareket değil.
Yani onun sebebini açıklayacak şimdi. Neden uçabildiğini burada gösterecek. Bakın burada çok ağırlaştırılmış.
And it turns out that this leading edge
Bu e, öndeki, yani öne aldığı kenarda bir vortex oluşuyor.
vortex is vitally important in allowing the fly to fly.
İşte uçuran asıl kaldırıcı güç buymuş.
This is what generates most of the lift.
En yüksek kaldırıcı gücü oluşturan şu öne, yap, öne alma hareketindeki oluşan vortex.
Maşallah.
Onunla kalkabiliyor. Sonra bakıyorlar, şunu görüyorlar. Arkasında e, bir saha oluşturuyor. Şuna benzetiyorlar. Mesela bir sürat motoru suyun içerisinde gittiğinde bir tekne, biliyorsunuz arkasında dalga oluşturur. Yanlara doğru oluşan dalga. Ama tam arkasında dalgasız düz bir hat bırakır. Kanadını işte geriye aldığında o hava akımının e, sakin olduğu, yani vortexlerin olmadığı bir yere sokuyormuş. Onu soktuğunda da yüzde kırk enerji e, tasarrufu elde ediyormuş bununla.
Kazanıyor.
Evet.
Ya bu müthiş bir akıl, yani müthiş bir teknoloji.
Maşallah.
Hangi kas saniyede iki bin iki yüz kere kasılıp, bu yani bir kas kasılma hareketi de değil, böyle bir titreşim hareketi, tetikleme gibi yani böyle. Onu zaten çözemiyorlar.
Hı hı.
Yani nasıl bir sinir sistemi, nasıl bir kas sistemi bu.
Evet.
O hareketi yaptırıyor ve o kompleks hareketi yaptırıyor. Bu öne, yani kompleks hareketleri yapmasa uçamıyor.
Sineğin uçmasına bakarak da yeni aerodinamik kanunları keşfediyorlar. Yani bilinmeyen o güne kadar. Bu aerodinamik kanunlarını da bu uçuş tekniğiyle keşfediyorlar. Bu yani çok üstün bir yaratılış. Bunun hiçbir ikinci açıklaması olmuyor. Yani böyle o kas sistemi, o sinir sistemi, bu kompleks hareket, yeni aerodinamik kanunları, insanın bilmediği aerodinamik kanunlarını sinek elli milyon yıldır kullanıyor, altmış milyon yıldır kullanıyor. Farkında bile değil. Ayrıca sonra bir de şunu keşfediyorlar. Ee, bir jiroskop sistemi var. Çünkü sinek uçarken yani ne yapsan havada döner, kontrolünü kaybeder. Yani iki bin iki yüz kere kanat çırpıyor, değil mi? Bir parça, yani milimetrik değil, milimetre çok büyük bir rakam onun için. Milimetrenin yüz binde biri bir işte farklılık olsa, asimetri olsa kanatlarını vuruşunda havada döner, hiçbir zaman e, hayatta kalamaz.
Evet.
Yani değil mi? Şeyde böyle.
Evet.
Şuna bakıyorlar. E, onu da elektrik vererek, iptal ederek buluyorlar zaten. Özel bir jiroskop sistemi var ama otomatik çalışıyor. Kendi kontrolünün dışında ne yapsa onu düzeltiyor havada. Kanatlarını bir ayar veriyor. Hatta onu özel bir sistemle iptal ettiklerinde dengesini kaybediyor sinek, toparlayamıyor. Ne olursa olsun dengesi her bozulduğunda da o hemen düzelten bir sistem. iki bin iki yüz kere kanat vurarak böyle. Hep düz tutuyor havada. Yani yere e, istediği gibi falan. Ama bunu istediği zaman da değiştiriyor. Mesela sinek düm, hep düz uçmaz ki. Havada çok keskin seri hareketler yapar. Tavana konar. Ters dönüyor.
Tabii.
Değil mi? Yan dönüyor. İstediği hareketi yapıyor. Ya maşallah, elhamdülillah. Allah tesbih ettirtiyor işte inşallah bilimsel kanıtlar.
Bir de hocam Maşallah. Büyük mucize. Sinek İnşallah.
Olur. Bakın Allah özel sineğe dikkat çekiliyor zaten Kur'an'da. <laughs> Sineğin hakikaten özelliği var. Allah diyor ki şeytandan Allah'a sığınırım. Ey insanlar, size bir örnek verildi. Allah bir örnek veriyor.
Maşallah.
Şimdi onu dinleyin diyor Allah. Sizin Allah'ın dışında tapmakta olduklarınız. Neye tapıyorlar? Doğal seleksiyon diyorlar. Doğayı ilah edinmiş oluyor. Mutasyon diyor, tesadüfü ilah edinmiş oluyor. İşte e, bakıyoruz güneşe tapanı da var. İşte her şeyi şirk koşabiliyor insan, değil mi? Bir şey edinebiliyor.
Evet, tabii.
Allah'ın dışında tapmakta olduklarınız, yani doğal seleksiyon, mutasyon, ne isterseniz diyor Allah. Hepsi diyor, tamamı bunun için bir araya gelseler dahi, hepsi bir araya gelsinler, gerçekten bir sinek bile yaratamazlar.
Maşallah. Maşallah, elhamdülillah.
Eğer sinek onlardan bir şey kapacak olsa, mesela sivrisinek kapıyor hakikaten, ne yapıyor? Özel anestezi yaparak o mikroskopik iğnesiyle, mükemmel iğnesiyle uyuşturuyor, iğneyi yerleştiriyor. Tam damara, damarı buluyor. Damardan kanı alıyor. Onu da antikoagülan bir madde kullanıyor. Heparin benzeri, pıhtılaşmasını engelliyor. <laughs> Mükemmel bir sanat.
Maşallah.
Haberin bile olmuyor. O kaşınma sonradan gelir zaten. O alerjik bir reaksiyon oluşuyor. Verdiği e, anestetik maddenin oluşturduğu reaksiyondan dolayı insan sonradan kaşınıyor, kabarıklık oluşuyor.
O alıp gidiyor zaten.
Tabii o alıp çoktan işini bitirmiş oluyor. Sinek onlardan bir şey kapacak olsa alıyor kanı gidiyor. Bunu da ondan geri alamazlar. Kim gider kanını geri alabilir sivrisinekten, değil mi? İsteyen de güçsüz, istenen de.
Maşallah.
Yani hiçbir şekilde hiçbir gücü yok diyor Allah'tan başka tapmakta olduklarının. Zaten ahirette onlar uzaklaşıyorlar ondan. Yani bütün o şirklerini, tapmalarını reddediyorlar inşallah.
Maşallah.
Yani
Elhamdülillah.
Maşallah.
çok açık yani inşallah.
Bir de hocam şu, bir de şöyle bir şey var. O onlarda sineklerin dişileri kan emiyor. O da yavrularını beslemek için zaten insandan bunu emiyor.
Evet.
Bunu da bir yani Allah ona şey hikmet olarak veriyor inşallah.
Bir hikmeti var değil mi? Maşallah.
İlhamıyla.
Bir nimet olarak ona onun- bunu veriyor ve oradan da canlı türünü devam ettiriyor.
Evet.
İnşallah. E, tabii o da üzerine düşeni yapıyor.
Maşallah.
Allah'ın ilhamıyla Allah'ı tesbih ediyor inşallah. E, onun dışında bir hareket yapması, davranması mümkün değil. Onun yaşaması için zaten bu şekilde davranması gerekiyor. Allah da e, ona o şekilde davranması ilham ediyor. Elhamdülillah.
Maşallah.
İnsan aynı teknolojiyi yapamıyor. Mesela insan iğne batırıyor değil mi?
İnşallah.
İğne yapacaksınız. Hiçbir şekilde uyuşturup acısız yapamıyorsun.
Hı hı.
İğne yapabilmek için, uyuşturman için yine iğne yapman gerekiyor. O acıtıyor zaten. <laughs> Sivrisinek bunu anesteziyle kullanıyor.
Evet.
Anesteziyi o anda kullanarak çaktırmadan iğnesini batırabiliyor.
Maşallah.
Çünkü değil mi? Mesela bir insan iğne yapacaksan anestezi vermek için mutlaka başka bir iğne yapman gerekiyor. O iğne acıtıyor. Anestezi iğne acıtıyor zaten. Can yakar.
Eyvallah. O sırada acı var.
<laughs> Sinek bunu yapıyor işte Allah'ın izniyle.
Evet.
Çok rahat yapıyor.
Maşallah. Bir de ikinci kullandığı bir silah var orada. Çünkü biz hissetmiyoruz ama savunma sistemi hissediyor orada. Delik açıldığını, alarma geçiyor pıhtılaşma için. Kan ince, kanı incelterek çekiyor.
Evet.
Kan incelten solüsyon kullanıyor ameliyatlarda kullandığımız.
Evet. Maşallah.
Harika bir ayaklı ameliyathane bildiğiniz maşallah. Ve sadece kanatları da değil, kanatlarından bahsettik ama gözleri de mesela bahsedilmesi gereken çok mucizevi yapılar.
Maşallah.
Binlerce petekten oluşuyor. Çift mercekli. üç yüz dereceye yakın bir görüş açısı var. <clears throat> Çok geniş etrafı görebiliyor. Beyin o ayrı ayrı peteklerden gelen, çift mercekten gelen elektrik
Termal sistemle görüyor.
Evet.
sinyallerini yorumluyor. Tek parça haline getiriyor. Mükemmel baştan aşağı bir yapı.
Hocam
Mesela bazı insanlarda şey olur ya hocam, böyle sinekli ortamda işte hemen kapatırlar üstlerini, bana gelmez, bulamaz beni falan diye, ama sinekte şöyle bir Oktar hocamın dediğinden aklıma geldi, termal görüş var, ısıya geliyor zaten yani.
Maşallah. Evet.
Seni görmüyor gece. O ısıdan senin nerede olduğunu tespit ediyor ve seni gelip buluyor yani.
evet.
Evet.
Maşallah.
Sadece ısı olması da yetmiyor. Dişi sivrisinek söylediğin gibi kan emiyor.
Evet.
Ee, kanımızda bir proteini arıyor. Yumurtaların o proteine ihtiyacı var. O protein de her insanda yok. Yani farklı oranlarda o proteinin olduğu insanlara gidiyor. Onu da verdiğimiz karbondioksitten tespit ediyor. Yani uzaktan verdiğimiz karbondioksitten o proteinin atığını tespit edip o proteine sahipsek gelip kanımızı emiyor.
Maşallah.
Maşallah. Yani
Maşallah mükemmel.
Sivrisinek mucizesi. Değil mi?
Evet.
Maşallah. Hocamızın kitabı da var.
Hocamızın kitabı. İnşallah.
İnşallah kardeşlerimiz alıp evet. okuyabilirler.